Selamun aleyküm çocuklar. Bugün sizinle birlikte yeni bir deney yapacağız. Deneyimizin adı yumurtayı sirkede bekletme. Şimdi hazırsanız malzemelerimizle başlayalım. Bu deneyimizde çok az malzeme kullanacağız. Ee, burada sirkemiz var, üzüm sirkesi. Bir tane yumurtamız var ve bir tane de kavanoza ihtiyacımız var. Çocuklar, bu deneyin sonucunu hemen göremeyeceğiz. Birazcık beklememiz gerekiyor. Önce sirkemizi kavanozumuza boşaltarak işe başlayalım. Şimdi yumurtamı içine alıyorum ve kapağını kapatıyorum. Çocuklar, sirke ve yumurta bu şekilde üç gün bekleyecek. üç gün sonra biz yumurtanın sirkenin içinde bekledikten sonraki değişimini gözlemleyeceğiz. Şimdiden neler olacağını çok merak ediyorum. Sizin yumurtanız değiştiğinde de bana fotoğrafını ya da videosunu gönderirseniz çok sevinirim. Kolay gelsin. Ellerinize sağlık şimdiden. Hoşça kalın.